Kusursuzluk mu? O benim işte.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bot lane'de Draven oynayacağım. Kanalda hiç ruh söken Draven olmadığını fark ettim. Ya hep no skin girmişiz ya da Gladiator oynamışız. Bugün bir de ruh söken çekelim dedim. Yanımızda Skarner support var. Bunu ilk defa görüyorum. Belki metadır. Meta olmadığına galiba eminiz ama. Şimdi çocuklara push vermek istemiyorum. Lulu E'sini kullandı. Şimdi bir takas girilebilir.
Taklitlerimden sakınınız.
Aha. Otoyu yanlışlıkla minyona atmışım. Üstüne üstüne minyon kaçırdık. İki tane de balta düşürdük. Şu an harika ilerliyor. Bu arada bugünün ilk maçı. Hani eller bir tık soğuk. Şuradan erken iki olsak. Hemen Lulu'ya yapışsak. Kendine tamam sıkıntı. Ve Skarner ben 2v1 kaldım az önce, fark ettin mi onu? Bence güzel bir trade atılabilirdi az önce. Skarner atmamayı tercih etti. Olsun olsun. Olur öyle. Adamlar çalıda görüş aldığı için tabii bu arkadaş çalıya çok giremiyor. Ha, bu adam bizim flash'ımızı alacak gibi. Güzel. Güzel, çok güzel. Ama <laughs> ama
Baba cins fark etmiyor.
Emanetin olan motoru almaya gel.
Herkese kuruluyor amına koyayım.
Ananı sikeyim.
Yürüyüşe bak be.
Şakasın ya.
Var ya adamın anasını siker bu adamın anasını siker. Böyle bir yürüyüş.
bu ne yaptı öyle? Ne oluyor oğlum şu an? Buradaki balta düşmesin. Amumu'nun şoku içerisindeyim.
Arkadaş, işimde ustayım.
Niye böyle bir şey yaptı acaba? Bunu takıma gösterelim. Bizim baltanın biri şöyle sallanıyor bakın. Çok güzel değil mi? Şu ikinciyi vurursak düzelir. Aynen öyle düzel. Artık ezberledik çarıyı ha. Benim bu arada Draven 2, keşke ona bir tane vursaydım. 2,5 milyon olmuş. Tabii bu bir anda olmadı. 2015'in böyle ilk ha, şurayı bir buna E atsak. Şöyle. Kötü bir takas. Yani şöyle kötü. Her türlü biz kazandık ama çok daha güzeli olabilirdi burada aslında. O yüzden kötü takas diyorum. Yoksa güzel yani. Biz her türlü biz kazandık bu trade'i. Ama benim mana bayağı azaldı. Bir reset iyi gelebilirdi aslında.
Arkadaşlar galiba Amumu maçı trolleyecek. Yani anlamadım.
Sadelik.
Burada flash'ı atıp bizim çocuk gene bir şeyler yapıyor.
Benim için gösteri.
Şöyle yapsak. Aha. Bunun bariyeri var. Ölecek ama. Ignite ölecek yani. Bariyerini onu kurtarmaması gerekiyordu. Kurtarmadı da. Kafasında Ignite var. Ben de şeyle vurdum.
İşimi seviyorum.
Ama burayı freezemesin. Kankam, kankam, kankam. Kankam ne yapıyorsun? Bu ne şimdi? Ağzımıza kill verdi de biz burayı pushlamasak da olur bu saatten sonra. Yani hem tempo kaybına gerek yok hem zaten çok öndeyiz. Herhalde bir wave pushlayıp gene base attılar.
Bundan daha iyisi olamaz.
Yok, atmamışlar. Şimdi Skarner Lulu'yu çok uzağa atıyor ama kesti kesti kesti. Ha, öyleli diyorsun. Harika. Al oğlum şunu ağzına. Bir tık unlucky oldu ama galiba biz gene keseceğiz bunları ya.
Baltalarım burada. Nerede?
Az önce ağzımda elimde sigara vardı bu arada. Ya bize geliyorlar, botu dörtleyecekler gibi. Peki burada 4v ha Amumu gel şey Amumu gelebilir. Zed mid'e yürümüş.
En hassas
Bariyerime güveniyorum açıkçası. Bir de adamların canı da epey az. Güzel dövdük bebeleri. Bir tane de Void'imiz varmış. Ondan bir 18, 20, 22 demek çıktı. Sağ ol kardeşim Void. Aslan abim Void.
Kıskanma.
Şu an tam 3'e şimdi Zed bize gelebilir mi acaba? Ya burada Skarner yerine herhangi bir support olsa daha mı iyi? Ne yapıyor? Aha.
Hareket dediğin
Nasıl yani? <laughs> Arkadaşlar ben ölmüştüm az önce. Ama Amumu'nun bir troll yapacağını aslında hiç tahmin etmiyordum ya. Yalan olmasın. Ben 3v2 kazanabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü canlarımız çok daha fazla. Ve Skarner açıkçası güzel bir tank çar.
taklitlerimden
Hiçbir şey olmadan bile güzel bir tanklık sağlıyor bize. Önde her türlü durur yani önümüzde. Tek sıkıntımız hani bu arada minyonları kaçırıyorum, kusura bakmayın. Yani videoyu anlatırken bir yandan oyun oynama işini hiçbir şekilde beceremiyorum.
gitsem
Vur bakayım duvara. Vurmayacağım mı? Vel'Koz da geliyordu aslında. Vursak vururduk ya. Şöyle bir tane Lulu'ya patlattık. Oo, hop. Çok güzel. Çok güzel. Ulti bile boşa gitti yani. Vel'Koz ellerine sağlık. Da bence Kai'Sa da ölse çok güzel olurdu ya. Yani şöyle Kai'Sa ölse. Direkt dive'a girecektik oraya. Belki pinklesem çocuk şey yapardı ya. Devam ederdi. Direkt en baştan girebilirdi. Fiora ne yapmış? Bizim Jax. Ben bu çocuğu beğeniyorum bu arada. Güzel oynuyor. Kankam yeter, çık artık oradan. Kai'Sa burayı pushladı. Zed az önce Vel'Koz'u solo killedi. O bayağı üzdü bizi. Çünkü Zed çok free bir matchup oynuyor arkadaşlar şu an. Bunu tek de alır mı? Alırmışız. Bekleyelim, bekleyelim, bekleyelim. Son anda bir tane <laughs> artistik yapacağız diye farmı kaçırdık ama o farm oraya yürümeseydi eğer, olduğu yerde dursaydı almıştık onu. Yani aptal farmın yürüyebileceğini hiç düşünemedim ben. My bad oldu. Allah kusura bakmayın farmları kaçırıyorum diye. Dediğim gibi yani. Bir tık zorlanıyorum. Aa, kuleye bak. Kankam ben şunu şuraya atayım. Bizi durmasın. Tamam. Tamam. Bye bye. <laughs> Eyvallah, tamam. Hadi biz bu adama gerçi yardım etmeyelim ya. Almış zaten o. Kai'Sa'nın W'su yok. O baltamız düşmeseydi çok güzel olacaktı yalnız. Şu an bak bir tık sıkıntı olabilir. Eğer ki Kai'Sa'dan bir tane W yersek, ki adam hissetti şu an ondan korktuğumu. En iyi ihtimal bariyerim gider. Zaten en kötü ihtimalle ölüyorum. Reset mi alsam? Ya bilemedim. Bu wave'i kaçırmak istemiyorum ben. Hani bariyerim de var. Dive atamazlar diye tahmin ediyorum. O yüzden duracağız ya biz burada. 3-0-1'iz ya, korkmayalım. Skarner da gelir şimdi. Adamlar zaten salmış burayı. Muhtemelen şeyden korktular. Bizimkiler döner bunları keser diye. Zaten kötü durumdalar. Bir kere daha ölseler bir şey olmazdı yani.
Bundan daha iyisi olamaz.
Şimdi Skarner gelmiş. Yani bu burada durabileceğimiz anlamına geliyor. Şimdi üstümüze öyle kliklemesin ama. 2v1 atmak istemiyorum ben. Yani az önce attığımız gayet 2v1'di bu arada. Çünkü aha, getir bakayım onu bana. Amumu gelmiş. Ultisi var mı? Varmış ya. Lulu'ya vursak. Ah be! Güzel. Güzel, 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 güzel. Güzel. İyi bir haber. Bu çocuk çelik yürek alıyor. Ya şunu almak yerine aslında hortlak alsa. Gerçi bot lane'de nasıl kasacak hortlağı? Oğlum.
Nereye gitsem beni istiyor.
Ha, öyle diyorsun. Ha. De, şuna vuralım. Şöyle canımızı dol. Yani o Kai'Sa'nın gördüğünüz gibi bize vurmaları falan boş. Çünkü biz her türlü canımızı yüksek tutacağız. Lulu buffladığı zaman sıkıntı oluyor ama.
Beni sizler yarattınız.
Hem güzel kalkan veriyor. Tamam. Şöyle yapsak. Şöyle Kai'Sa'ya vursak. Tamam. Yani ben size bu kuleyi... Sen ne yapıyorsun lan? Oğlum gene mi Amumu geldi? Burada bir tane kule minyona çok güzel ya.
Sade benim işim
Minyona vurdum. Olsun ama. Amumu'ya da vursam ölmeyecekmiş. Çok güzel outplay ettik bebelere valla. Aynen Kai'Sa aynen. Yap böyle salak salak şeyler. Şimdi şuna vuracağım ben ya. Bu kuleyi alacağım. Bunun kaçarı yok. Çünkü Skarner burada, ona güveniyorum. Skarner bu var, bu var, bu var kankam. Niye şimdi Kai'Sa'yı bıraktın ya? <clears throat> Adamlar ben öleyim diye yırtılıyor. Skarner niye bırakıyor yani? Neyse olur öyle. Yapma, yapma, yapma. Aha. Manam yok. Yani bu manayla bu kadar. Ozed ölmedi mi? Bakayım. Çok güzel. Bizi öldü hem de. Ama bana dönmesin. Q ile de güzel. Skarner ne yapıyor? Skarner intliyor ama şu an. Ama ultisi yoktur diye tahmin ediyorum. Güzel, güzel, güzel. Şu orada bir auto cancel'ladık ama Kai'Sa'ya ooo, wow, wow, wow. Çok iyisin Vel'Koz da. Tamam, buranın devamı yok ya. Burası bu kadar.
beni istiyorlar.
Talon'a ne yapıyorsunuz lan? Bu çocuk bu kuleyi aldı ya.
Bundan daha iyisi olamaz.
Şimdi takım kavga ediyor ama boş yani bu. Bu kavganın hiçbir mantığı yok. Yok oyunu hak etmiyorsunuz.
İzle ve
Cart curt. Benim uzak görüş totemim yok. Oğlum botu pushlayıp tıklayacağım oraya zaten. Tek başıma ne yapabilirim oraya? Yani Skarner'ın önden girmesini bekleyeceğiz. Ne yapacağız? Hani önden girip niye bayılayım oğlum?
biraz durup bana hayran olur mu?
Yani arkadaşlar bazen bazı insanlar kendi hatalarını başkalarının üstüne yıkmaya çok meyilli oluyorlar. Bu sadece LoL için değil, gerçek hayat için daha da geçerli yani.
Şahane.
Kendi üst üste yaptığı hatalar silsilesinin sonucunda rakip Nash'e giriyor. Ben mid push'tan sonra Nash'e kliklemek istiyorum. Çünkü direkt Nash'e kliklesem hani Nash'in canı zaten 7K'da amına koyayım. Ben ne yapabilirim oraya? Bir de tek başıma. Önden Skarner'ın girmesini bekleyeceğim tabii ki. Ama mı var orada yani? Bir tane Q yesem
Kıskanma.
ölmem yarım saniye sürecek. O yüzden bu tip manipülatörlerin diyeyim size. Öyle kafanıza flame atmasına, yapsana, etsenelere bakmayın. Hatta gerekirse ben öyle yapmayacağım tabii de. Bazen yapıyorum. Hiç kliklemeyin bile o Nash'e yani.
Baltalarım burada. Kurbanlarım nerede?
Hiç hiç kliklemeyin. 3 item'ız şu an. Ben güçlüyüm ama arkadaşlar Kai'Sa benden daha güçlü. Adamın botu bitmiş.
Hareket dedi böyle yapın.
İnanabiliyor musunuz? Hani ben bir de pasiften artı 1K kasmışım. Ona rağmen shutdown'ları topladığı için üstüne Nash'i de var. Amumu ölsün ama ya. Hiç ultini multini harcama kankam. Yani hiç buna yani hiç harcayacak bir şey bile yok.
O benim işte.
Dümdüz ölsün bu Amumu. Amumu ne kadar aldın hesabı. Bir de hesap ama niye bıraktık burayı ya? Ben tek başıma yani Draven'la side dönemem tek başıma.
Her ay şaşırmaktayım.
Kusura bakmayın.
Lulu ölsün. Ölsün ölsün. Ultimi harcamak istemedim. Çok güzel. Çok güzel. Arkadaşlar bizim bebeler oraya öyle bir damage vurdu ki. Hani benim el kritik çıktı böyle. Muhtemelen 850 falan atacaktı. Hani gerek bile kalmadı. Vallahi bizim bebelerin eline sağlık.
Taklitlerinden sakının.
Muhtemelen Vel'Koz'un pasifi patladı orada. 1000 gerçek hasar vurdu. Bu Zed'den korkmalı mıyız? Hayır. Evet mi yoksa? Kuleyi açsam. Sonrasında Amumu'yu açsak. Açmayalım Amumu'yu. Amumu gitti çünkü. Bu çocuk sadece Fiora'yı tutsa yeter bizim için. Tamam.
Nereye gitsem beni izliyor.
Bu çocuk ama şeye girmesin ya. Vel'Koz'u vermeyelim. Şöyle bir ulti atsak oraya. Aa kesmiş. O Kai'Sa gelebilir. Oğlum. O Fiora sakın oradan kaçmasın ama.
Sadelik. Benim işim göster.
Ya ward'umu da harcamak istemedim. Kaçtı Fiora ya. Jax'i Zed mi bozdu acaba? Jax base atamadı da orada bir. Adamlar da Fiora'nın tapta olduğunu görünce bize base attırmamak için yırtındılar. 5 tap yapsak kazanıyoruz maçı zaten beyler. Mid itiyor, bot itiyor. Talon da bot lane'de zaten. Hepimiz tapa çıkalım, maçı kazanalım, bu kadar. En önde ben durmayayım ama. Yani takımdan tek temennim en önde de durmamak. <laughs> Yine ne oluyor? Z3 item şu an vurabilir bize. Ama Jax'imiz var ya.
Biraz durup bana hayran olalım.
Kankam ona vur diye pingliyorsun ya. Bak ölüyoruz yani. Çık şimdi buradan. Çık buradan çık. Drake var.
Kıskanma.
Aha. Aha. Ölsün bu. Ah be. Ya belki dedim flash atıp düz vurup gelen canla kurtarırız diye düşündüm de. Kurtaramıyormuşuz. Mal olduğu için. Genel kitle.
Avcılarım burada, kurbanlarım nerede?
Kai'Sa botta. Kai'Sa botta. Oğlum bizim çocuk şeyi killemiş lan Lulu'yu.
Abi takım nerede takım? Ya biz orayı alırdık aslında. ZD attı bile. Benim biraz canımı doldursam çok güzel olur aslında. Kayısı ölsün. Çok güzel. Fiora da ölsün. O da ölecek. Bu ne? Ne yapıyorsun Amumu? Ne yapıyorsun? Eşşoğlu eşek Amumu'ya bak sen ya. Bu da ölsün. Tamam o da öldü. Kim kaldı? <laughs> Lulu mu kaldı bir tek? Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya beğeni atıp kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hatta Lulu'yu da keselim. Öyle bir maç. Okey. Draven banlamayan bot lane patlıyorum. <clears throat> Yani biz bence çok bir şey yapmadık ya. Hani çok daha smurflenebilirdi bu maç. Kendi adıma konuşuyorum. Bizim çocuğa bir tane honor verelim. Bir tane de Vel'Koz'a vermek istiyorum. Zed matchup'ında her şeyi batırabilirdi yani. Bakalım ne yapmışız, ne etmişiz. Elmas 1, 59 LP.